Sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi, Araştırmacı Gazetesi Süleyman Duran, bugün Kayseri ili Pınarbaşı ilçesi Kaynar Mahallesi Muhtarı Sedat Uluışık ile mahalleye dönüşen beldenin yapılan ve yapılması gereken hizmetleri, muhtarların özlük hakları hakkında röportaj yapacağız. Evet muhtarım, kaç yaşındayız?
yirmi dokuz yaşındayım.
yirmi dokuz yaşındasın. Seçildiğinde yirmi sekiz yaşındaydınız, değil mi efendim?
yirmi sekiz yaşında seçildim.
Evet. Türkiye'de seçilen en, en genç muhtarlarımızdan bir tanesi sayın izleyiciler. İşte, e, hem aynı zamanda bekar değil mi efendim? Evet, bekar.
Bekarım.
Çe-, evet.
Evlenmeyi bekliyor.
Çe-, Çerkez miydi efendim?
Çerkesim.
Çerkez burası. Çerkez Mahallesi sayın izleyiciler. Dün de iki üç tane Çerkez Mahallesi muhtarımızla röportaj yaptık. Ee, Çerkezleri ben, e, seviyorum. Birlik, beraberlik, dayanışması daha çok güzel.
Güzel.
Güzel, evet.
Türkiye'deki tek Çerkes belediye burasıydı.
Evet.
Kapandı. Şu anda başka kalmadı. Hani tamamı Çerkes olan tek belediyeydi.
Evet. Evet. Evet muhtar. E, sıra bekliyormuş muhtarımın abisi de bekar. Değil mi? O kaç yaşında abi?
Bekar. otuz iki.
otuz iki yaşında. Aranızda dört yaş fark var. Evet. Belde olduktan sonra daha önce burası kaç ha-, kaç muhtarlığı vardı efendim?
üç muhtarlık vardı.
üç muhtarlığı vardı. Kapandı. Mahalle oldu sayın izleyiciler. Bir belediye başkanı, dokuz tane belediye meclis üyesi ve üç muhtarın sorumluluğunu Sedat, bir de koruma baş, Çiftçi Malları Koruma Başkanlığı vardı.
Bir de koruma vardı. Çiftçi Malları Koruma Başkanlığı.
Bu sorumlulukların tamamı kime geçti?
İşte bize kaldı.
Sedat Bey'e geçti sayın izleyiciler. Sedat muhtarımız Kaynar Mahallesi'nde ilk mahalle muhtarı olarak seçildi ve tarihe geçti tüm şehir yasasından sonra. Evet muhtarım, altyapısı yapılmış mı Kaynar?
Altyapısı kanalizasyon olarak sıkıntımız yok.
Evet.
Arıtma tesisimiz eksik.
Evet. Müracaat ettiniz mi arıtma tesisiyle ilgili?
Müracaat ettik. Bu sene için girmedi projeye.
Evet.
iki bin on altıda da yok yani. iki bin on yedide olabilir.
Evet. Evet.
Ama içme suyunda altyapı sıkıntımız var. Her altyapı kesinlikle bir kişinin çeşmesi patlasa köyün suyunu kesiyor.
İçme suyunda mı sorunumuz var efendim? Neden?
Köy içi hiçbir vana yok.
Evet.
Sadece depodan kesiliyor, tüm köyünki kesiliyor.
Evet.
Su sayacı takılıyor on beş gündür. Gündüz sular akmıyor.
Her gün sular kesiliyor.
Tüm köyünki kesiliyor.
Evet.
Mahalle mahalle vanamız yok.
Evet.
Demir borularla, asbest boruyla su geliyor.
De, as, asbest borular sayın izleyiciler, insan sağlığına zararlı. Biz bunların mutlaka acil değiştirilmesini istiyoruz. Değil mi efendim?
Aynen, kesinlikle.
Kanserojen madde içerdikleri için insan sağlığına zararlı. Öncelikle buranın içme suyunun şebekesinin yenilenmesini istiyoruz. Bir yerde bir patlak olduğunda ana vanadan, depodan kestiğini belirtiyor muhtar arkadaşımız. Bütün mahalle sakinleri ne oluyor? Susuz kalıyor.
Susuz kalıyor.
İşte artı hayvanlar var. Hayvanlar susuz kalıyor. Değil mi efendim? Buranın genel geçim kaynaklarından bir tanesi hayvancılık.
Hayvanlar aynı şekilde. Çift tarım ve hayvancılığa dayalı zaten.
Tarım ve hayvancılık. Başka hiçbir şey yok sayın izleyiciler. Muhtarım, e, kapanan belde binasından size muhtarlık odası tahsis ettiler mi efendim?
Orada kendimin acente Binası vardı, odası vardı.
Evet. Önceden de var.
Acenteyi vardı.
Belediyelikte de var değil mi acaba? Evet.
Aynı yeri belediye bana verdi. Hem muhtarlık olarak kullanıyorum hem acente olarak kullanıyorum.
Evet. Kullan. Kullanıyorsunuz. Evet. İyi. E, tatmin ediyor efendim. Bu nüfus ne kadar bu Kaynar'ın?
Nüfusu dört beş yüz beş yüz yirmi falan.
beş yüz yirmi. Ya tüm şehir yasası.
Şimdi sade Kaynar'ınki bu. Bir de bize bağlı Yeni Yassıpınar Mahallesi vardı.
Evet. Evet.
Köydü.
Evet.
yedi kilometre uzakta.
Evet.
Oranın muhtarı da benim. Oranın nüfusu da iki yüz falansa yedi yüzü falan buluyor.
yedi yüz civarında nüfus varmış. Ancak tüm şehir olmasa dahi buranın burası belediye düşecekmiş. Çünkü iki binin altında düşen belediyelerde e, otuz yıl tüm şehir oldu. elli bir tane elimiz köylerin tüzel kişilikleri devam ediyor. Belediyeler orada devam ediyor sayın izleyiciler. Bunu da burada belirtelim.
Evet.
Yani tüm şehir olmasa dahi Kaynar'ın belediyesi düşüyordu. Yani mahalle konumuna düşüyordu.
Evet.
Evet muhtarım. Gençlerimizin oynayacağı futbol, voleybol, basketbol sahası var mı? Çocuk parklarımız yeterli mi?
Şu anda çocuk parklarımız yeterli. Birkaç tane, üç dört tane yaptırdık bu sene.
Evet.
Futbol, basketbol, voleybol sahamız yoktu. Onu da bu sene yapı iki bin on altı için sözünü aldık.
Müracaat etti değil mi efendim? Çünkü
Bir ay içinde biri yapılacak.
evet.
Bir ay sonra da ikincisi, şey bir sene sonra da ikincisi yapılacak.
Evet, çünkü burası beldeydi sayın izleyiciler. İşte Şabanlı'ya yapmışlar, Kaman'a yapmışlar, birkaç köye yapmışlar. Gördüm onları.
Evet. iki bin on beşte projeye girmedi bizimki.
Evet, sizin burası girmemiş.
iki bin on altıda girecek.
Evet. Bu hizmetler de yapılmalı diyoruz. Ee, Kayseri Büyükşehir Belediyesi Pınarbaşı'nda gördüm. beş altı yerde yapmış sayın izleyiciler. Mini futbol sahaları yapmış.
Evet.
İşte e, çocukların oynayacağı park, bahçeler yapılıyor. Burada da bu hizmetler tamamlanmalı diyoruz.
Evet.
Değil mi? Evet. Düğün salonumuz var mı? Taziyemiz var mı efendim?
Düğün salonumuz belediyeden kalma vardı ama kullanılmaz durumda.
Müracaat etti mi oranın tadilatı için?
Tadilatı için işte belediye yetiştiremiyor. Şu anda Pınarbaşı Belediyesi'nin yüz kırk yedi tane köyü var.
Evet.
Mezralarıyla birlikte yüz kırk yedi oluyor.
Evet. yüz, yüz yirmi iki muhtarlığı var.
yüz yirmi iki tane muhtarlığı var.
Evet.
Mezralarıyla yüz kırk yedi.
yüz kırk yedi. Evet.
Pınarbaşı Belediyesi bunların hepsine şu anda yetişebildiği kadar yetişiyor ama imkanları kısıtlı olduğu için sıkıntı yaşıyor.
İmkanları kısıtlı. Evet. yirmi altı bin altı yüz nüfusu var. İller Bankası'nda her ay nüfusa göre aylık ödenek geliyor. Bu gelen aylık ödeneğin yüzde otuzu Büyükşehir Belediyesi'ne gidiyor. yüzde onu da KASKİ'ye gidiyor. Yani yüzde altmışı kalıyor bu.
O da köy sayısı, mesafe,
Evet. Köy sayısı çok fazla, e, uzak mesafede. Burası kaç kilometre şimdi Pınarbaşı?
evet. Pınarbaşı'na yirmi beşiz biz.
yirmi beş kilometre mesafede. Sağlık, e, aile hekimliğimiz devam ediyor mu efendim?
Aile hekimliğimiz devam ediyor. Haftada bir gün geliyor. İki haftada bir gün geliyorlar.
Doktor, yani sağ, burada aile hekimliği açık değil mi efendim?
Açık değil. İki haftada bir Pınarbaşı'ndan geliyor.
Evet.
Ebemiz, hemşiremiz veya aşı yapacak hiç kimse yoktu. Ona da Kaymakam Bey'le özel görüştük. Onu da şimdi altı aylığına gönderdi.
Geldi değil mi görevli?
Hastanemiz vardı. Hastane kapandı.
Hastane vardı, devlet hastanesi vardı burada.
Ufak bir hastane vardı. Sağlık ocağına dönüştü sonradan.
Evet.
Sağlık ocağı da kapandı.
Aile hekimliği oldu.
Sadece bir tane hemşire veriyorlardı veya ebe veriyorlar.
Evet, sağlık evi olmuşum şu anda. Burası sağlık evine dönüşmüş.
Sağlık evine dönüştürüldü.
Mutlaka burada biz görevli ebenin devamlı istihdam edilmesini istiyoruz.
Evet.
Nüfus fazla sayın izleyiciler.
Ya nüfusu fazla. Öğrenci, taşımalı eğitim var. Okulda öğrenciler var. Biri düşüyor, pansuman yapacak kimse yok.
Evet. Ya artı işte e, doktor milletvekilleri röportaj yaptığımızda bunu nüfusu baz aldıklarını belirtmişti. Nüfusu beş yüz ve üzeri olan yerlerde sağlık evi ve personeli mutlak bulundurulması gerektiğini belirtti arkadaşımız.
İşte onda da yasa
Burada kriterler uy-, uy-, uyuyor sizin kriterler.
kriterler uyuyor da yasada bazı sıkıntılar var işte.
Nasıl efendim?
Burada görünüyor bir personel.
Burada gözüküyor personel ancak burada görev yapmıyor Geziyor köyde.
Aile hekiminin yanında geziyor.
Evet işte yanlış.
Hani normalde sürekli burada bulunması gereken bir de buranın kadrosunu işgal ediyor.
Yani buranın evet. Evet.
Onun yanında gezecekse onun yanında gezsin o.
İslam edilsin.
Bizim yani oraya istihdamı oraya yapılsın. Bizim buraya başkası atanmalı.
Evet. Katılıyorum. Mutlaka sağlık sorunu çözülmeli diye diyoruz burada. Evet muhtarım. E, dere ıslahlarımız falan var mı? Sokakların parke taşları tamamlandı mı?
Parke taşı daha hiç yapılmadı bizim bura.
Ya muhtar seçildi hiç parke taşı vermediler mi?
Şimdi on bin metrekarenin sözünü aldık. Büyükşehir yapmaya başlayacak.
Evet.
on bin metrekare çıktı. Şimdiye kadar parke taşı tüm Pınarbaşı'nın köylerine yapıldı. Bizim belediyemiz olduğu için, belediyenin de imkanları kısıtlı olduğu için belediyemiz yapamadı.
O zaman belediye varken yapamamış.
Belediye yapamadı. Şimdi sözünü aldık. on bin metrekare yapılmaya başlanacak.
İnşallah. Yani bu çağda vatandaşlarımız artık çamura basmasın.
Yani iki tır geldi, devamı da gelmeye başlayacak.
Evet. İnşallah.
Sırası yetiştiği zaman parke, özellikle Kaynar'dan ziyade Yeni Yassıpınar dediğim bize bağlı mahalle.
Evet.
Hani biz mahalleyiz, onlar da artık ne oldu onu çözemiyor.
Evet. Sokak oldu.
Sokak.
Sokak oldu. Orası sokak oldu.
Yeni Yassıpınar bizde o kadar sıkıntı yok, onlarda daha çok sıkıntı var.
Evet. Bazı orada selpak verildi. Selpak bir tane. Ba- Şey, şeyin cebinde. Neyse varmış. Affedersiniz. Evet muhtarım. Bir de muhtarların en önemli sorunu sosyal güvenlik primleri devlet tarafından yatırılmıyor. Değil mi efendim?
Evet, yatırılmıyor.
Yatırabiliyor musunuz?
Yatıramıyoruz.
Evet.
Çünkü giderimiz daha fazla. Muhtarlık olarak gelirden fazla gider var.
Evet. Gider var. Evet. Bu gider
Şeyler kapatıldı. Köy karar defteri kapatıldı.
yok. Evet.
Bütçe oluşturamıyoruz, para toplayamıyoruz.
Üç. Evet.
Köyde belli işleri belediye yapıyordu, muhtarlıklar yapıyordu, koruma yapıyordu. Bunların hepsi şu anda bize kaldı.
Koruma devam etmiyor mu şimdi?
Devam etmiyor. Belediye ile birlikte o da kapandı.
Kapandı ancak büyük şey, ilçe belediyeleri koruma başkanlıkları oluşturmuş bazı yerlerde gördüm.
İşte bizim orada bu yok. Bu da bizde bekçi bekçi tutamıyoruz.
Burada da ulaş oluşturulmasını istiyoruz.
Tutup da vatandaştan ben para isteyip de beş lira alsam, vatandaş bunu ispatlasa ben bittim.
Tutamıyorsunuz evet. Evet. Doğru yani e, şu anda mahalle muhtarı olduğunuz için bir tüzel kişiliğiniz, defteriniz yok.
Köy tüzel kişiliği
Kayıt altına alamıyordunuz için bir para toplayamıyorsunuz.
aynı.
Evet.
Hani köy tüzel kişiliğinin bitmesi, bu yasa güzel.
Evet.
Benim gözümde çok güzel bir yasa ama köyde hiçbir tüzel kişilik kalmadı.
Evet. Evet. Sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi gazetesi muhtarların sosyal güvenlik primleri devlet yatırmalı diyoruz. Bu konuda da Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan yardımlarını bekliyoruz. Neden? Çünkü muhtarlarımızla toplantı yapıyor her hafta. Doğru mu efendim?
Evet.
Bu genç arkadaşımız muhtar seçildi. sekiz yüz, ilk sekiz yüz yetmiş bir liradan başladı. Şu anda dokuz yüz kırk beş lira civarında. İşte burası belde olduğu için muhtar aracı yok, personeli yok, yakını yok.
Evet.
Muhtar gezmek zorunda. Değil mi efendim?
Sürekli gezmek zorunda, köyün belli giderler var.
Evet.
Zamanında belediyenin, korumanın karşıladığı giderler var.
Evet.
Bunları karşılamak için de bizim masraflarımız oluyor.
Evet.
Gelirden fazla giderimiz var bizim.
Evet. Biz mutlaka muhtarlar sosyal güvenlik primleri devlet yatırmalı diyoruz. Neden yatırmalı? Çünkü muhtarlarımız halk oyu ile seçiliyor sayın izleyiciler. Seçilmiş yöneticilerimiz mahalli idarelerin genel yapı taşını oluşturuyor. Belediye başkanı, milletvekili ve Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da halk oyu ile seçildi. Seçilen yöneticilerimizin sosyal güvenlik primlerini mutlaka devlet yatırmalı diyoruz. Diğerleri nasıl devlet yatırıyorsa, değil mi efendim?
Aynen.
Evet. Anayasanın eşitlik ilkesine uyulmasını istiyoruz. Artı anayasa ne diyor? Ankara'ya yasaktır. Hiç kimse Ankara'ya çalıştırılamaz diyor. Muhtarlara maaş verilmiyor, aylık ödenek veriliyor. Muhtar arkadaşımız izin ayrılsa aylık ödeneği kesiliyor. Değil mi?
Kesiliyor. Evet.
Evet. Onun için birçok arkadaşımız hiç izin kullanmıyor.
Kullanamıyoruz. Bir yere gidemiyoruz.
Kesiliyor.
Hiçbir şey yapamıyoruz.
Evet. Yani muhtarı halk yirmi dört saat kapısını geliyor çalıyor. Muhtar bey.
Sabah saat yedide başlıyor, on bire kadar.
Evet.
Ben şu anda günlük elli altmış kişi beni arıyor.
Telefon da susmuyor. Evet.
Bir insanı elli altmış kişi arayıp da sadece ne yapıyorsun, nasılsın der, telefonu kapatsa insan dayanamaz.
Değil mi?
Sekreter tutsak sekiz yüz yetmiş liraya benim telefonuma bir insan bakmaz.
Bakmaz, evet.
Sadece cevap verse.
Evet.
Evet muhtarım. Genel soruların başında bu geliyor. Başka önemli sorunumuz var mı? İçme suyunda sorun var dediniz.
İçme suyu altyapısı.
İçme suyu altyapısı.
Hani asbest,
İşte o değiştirilmeli diyoruz. Asbest boru değiştirilmeli.
asbest boruyu biz iptal ettik şu anda.
Edildi mi? Yeni şebeke döşendi mi?
Yani yeni şebeke değil de drenajını yaptırdık. Kaski yaptı.
Evet.
Büyük bir çalışma yaptı burada. Drenajımızı yapınca asbest boruyu şu anda iptal ettik. Ama köy içi şebekesi demir borular.
Asbest boru. Yani şey, Kaynar'ın içme suyu şebekesi asbest boru. Doğru mu?
Asbestle dağılmaya başlıyor. Depoda vanalarımız çalışmıyor.
Evet.
Köy içinde suyu kesebileceğimiz hiçbir nokta yok.
Nokta yok.
Sürekli haftada bir kaski burada çalışıyor. Hani yaptıkları masraf, işçi ücreti zaten altyapıdan daha fazla masraf çıkartıyor.
Evet. Evet. Mutlaka bu sorular çözülmeli diyoruz. Değil mi?
Evet.
Müracaat ettiniz değil mi bu konularla ilgili?
Müracaatımız var.
Evet. Başka sorun var mı efendim?
Köy tüzel kişiliği bizim için en büyük.
Verilmeli diyoruz.
Kesinlikle muhtarlıkların bir tüzel kişiliği olmalı. Köy karar defteri olmalı.
Evet. Evet.
Özellikle bizim gibi belediye kırsallar yani.
Kırsal. Evet. Kırsal mahalledeki muhtarlıkların tüzel kişilikleri devam etmeli diyoruz.
Evet.
Değil mi efendim?
Ve köy karar defterleri olmalı.
Evet.
Çünkü hiçbir sözümüzün geçerliliği yok bizim tüzel kişiliğimiz olmadığı için.
Evet. Sadece işte e, arkadaşımızın bir tanesi dedi ki Süleyman Bey dedi biz dedi rütbesi alınan bir askere döndük. Sadece elimizde bir mühürümüz var dedi.
Öyle.
Değil mi?
Kesinlikle çoban, hani çobanlığı burada küçümsediğim için değil. Hani çobanlık gibi bir şeye döndü.
iki bin lira maaş alıyor çobanlar. Evet.
Bizim sözümüzün yükümlülüğü yok yani.
Çoban bulamıyor vatandaşlarımız. Evet. Tüzel kişilikler verilmeli diyoruz o zaman. Değil mi efendim?
Evet. Köy karar defterleri.
Köy kara defterleri işte. Tüzel kişilik verirse köy kara defterleri veriliyor.
Yani o da olur otomatik zaten.
Otomatikten veriliyor sayın izleyiciler. Genç muhtarımızı işte
Sulamalarda aynı şekilde sıkıntımız var.
evet.
Cazibeli suyumuz var ama projeyi yaptıramıyoruz.
Var mı cazibeli suyumuz? Neden?
Nüfus kalmıyor.
Nüfus yok.
Çalışan yani normalde onlar yapılsa biz göçü
İsmi ne cazibeli akan suyun ismi ne derenin?
Munzur'dan gelir.
Buzur.
Munzur Dağı'ndan gelir.
Buzur Dağı'da geliyor.
Evet.
Evet. Buzur çayı mı?
Cazibeli projeyi gösteriyoruz.
Evet.
Hani göçün önüne geçebilecek şeylerden biri.
Sulu tarıma geçerse göç önlenir diyor muhtarımız.
Yani faydası olacak bize.
Eski canlılık gelir değil mi efendim? Eski canlılık gelir.
Gelir. Meyvecilik yapılmaya başlar meyve.
Mutlaka yani sulu tarıma geçilmeli sayın izleyiciler. Yani barajlar yapılmalı, göletler yapılmalı, damlama sistemine geçilmeli.
Bedavaya, bedavaya sulayabileceğimiz yerde yıllık yüz iki yüz bin lira biz elektriğe para ödüyoruz.
Para ödüyoruz. Evet. O zaman diyoruz ki sulu tarıma geçmek için gerekli altyapı çalışmaları yapılmalı.
Kesinlikle.
Evet. Evet sayın izleyiciler, gördüğünüz gibi halkın soruları saymakla bitmiyor. Bugün de Kayseri ili Pınarbaşı ilçesi Kaynar Mahallesi Muhtarı Sedat Uluışık ile kamuoyuna duyurduk halkın sorularını. Kendisine Türkiye'de Muhtarlar Sesi Gazetesi röportaj verdiği için teşekkür ediyoruz. Başarılar devam ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.